bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. Eşten dostlar, sevgiler, ayrılmadan geçilmez. İçeride bir has oda, yeri samur döşeli, o odada gelsin diye çağrılmadan Eti zehir, yağı zehir, balı zehir dünyada bütün fani lezzetlere darılmadan geçilmez. Varlık niçin? Yokluk nasıl? Yaşamak ne? Topyekûn, aklı yele salı verip çıldırmadan geçilmez. Kayalık boğazlarda yön arayan bir gemi usta kaptan kılavuza varılmadan geçin. Ne okudun, ne öğrendin, ne bildinse berhava. Yer çökmeden gök iki şak, yarılmadan geçin. Geçitlerin, kilitlerin yalnız onda şimdi. İşte işte o ete sarılmadan